Ve Bahçeli'yi. MHP lideri selam ve yanıtı verdi.
Su atıyor musun burada Vedat?
Selam arkadaşlar.
Şakır şakır akıyor. Kaç saattir
Bekleyin. Şu zorlu parkuru yapacağım. Daha doğrusu deneyeceğim. Bayağı bir denedim, beceremedim. Şimdi yani abi videoda yapıyorum ama öldük. Bir video da kasıyor diye. Ama video başladım, mesaj attı ya. Ne diyor? Engelli. Bu arada ben Fight and Finish videoları çekiyorum sanmayın. Ben onu FNAF Türkiye gibi şeylerden yapıyorum. Ama Old Chica'dan yapmak istemiyorum. Old Chica aboneyim ama ya biraz fazla geliyor. Abartıyorlar biraz olayı. Ben normallerini tavsiye ediyorum. Yanlış ve doğru olduğunu ben hiç bilemem. Ben size kalmış o yanlış veya doğru olması. Ben videoların sesi kapatıp, yani dışarıdaki sesi kapatıp videoları size göndermeye çalışıyorum. Daha sonra nasıl kanal kurulur onun videosunu çekeceğim. Ben de böyle bayağı bir çok değişik şey yapmıştım. Ballıyız. Öyle kanal açmıştım. Yani ben de zor açmıştım kanalı. Şu an izleyenler var. Abonem yok. Abi izliyorsanız abone olun lütfen. Direkt fail. Burası adı ve Lover World. Buraya girin ve çok güzel burası. Türk mü yaptı, İngiliz mi yaptı derseniz Türk yaptı galiba. Benim arkadaşımın arkadaşı yok, o yüzden biliyorum. Şu Ömer Bey çıktı galiba. Yok, buradaymış. Ben ona ışınlandım çünkü. Bu arada ışınlanma şuradan oluyor. Basıyorsunuz üzerine. Warp Lover World. Başka bir şey de yazabilir ama ben bilmiyorum. İşte ona basıyorsunuz, sonra ışınlanıyorsunuz.
Şimdi takıldım burada. Uf, Mecit gidiyor. Mecit de ekli bende. O da onun sınıftan arkadaşıymış. Benim okuldan ve sınıftan arkadaşım iki kişi şu an. Bana mail alacaklar. Ben de almayı deniyorum şu kafadaki şeyle. Onu alırsanız sevinirim. Canım Fighter Mask Gold. Bak gold yazıyor. Değerli yani. 2 VL'ymiş de ben 1 VL'ye satıyorum bak. Adam alırken öyle söyledi. 2 VL dedi. Ben şu an bilmiyorum. Moon Mask'la değiştirdim bunu. Moon Mask 1 VL, bu 2 VL. Açıkçası kazık atmışız. Abi öyle nasıl geçiyorsun ya? Şu hıza bak. Aa dur, bende tank var değil mi? Bende tank yok. Ne oluyor lan? Şuradan böyle hızlıca geçeceğiz. Ah. Burada az kalsın. Nasıl yapıyorsunuz ya? Ben video durdurayım en iyisi. Tam yaptığımda geri dönerim. Beceriksiz style. Galiba bugün geçmeyeceğim. 40 kez denedim hala olmuyor ya. Sonsuz parkur. Bir taktik buldum. Olmadı. Parkur mu bilmiyorum, anlamadım ki ya. Bence bu parkurun adı bitmeyen parkur olsun. Ben bunu 40 saat denedim, siz biliyor musunuz? Bence bu bitmeyecek arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.